Hoş geldiniz. Ben sizlerle birlikte Ali'yle beraber şey yapacağız. Takım çalışması obby oynayacağız ama bazı karakterlere dönüşebiliyoruz. Şimdi nereden başlayalım?
Buradan gel gel.
Tamam. Bunu kazanınca herhalde üstteki mor veriyor.
Bas. Bas. Sana gelmedi mi?
Ha.
Bas.
Tamam.
<coughs> Ben de geldi, bu tuşa basayım. Bas. Sen de bas.
Tamam. Ya geçelim. Hop hop. Bastım.
Öldüm. Ay, dur.
Ben bastım.
Yeşili bas. Yeşil.
Tamam, görüyorum.
Açmayacağım.
Ya Ali hadi ya. Bak videodayım. İzleyicileri bekletme. Ya Ali hadi. Bak fake atma. Hop. Hadi. Gel. Şimdi geç üstüme.
Hadi bye.
Ali.
Alayım mı?
Açar mısın?
Niye?
Ya Ali videodayım bak ya. İyi, geçmiyorum oraya hadi.
Tamam, gel, gel, Gel.
Geçmiyorum. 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 Ben geçeceğim. Ben geçeceğim. Hadi.
Gel.
Hop.
Bir düğmeye bas.
Basmıyorum. Basmıyorum hadi.
Arkadaşlar hırsızlık yapmıyorum ya.
Ee. Tamam hadi bastım hadi. Lan niye basmadı?
Yes.
Ya basıyorum. Tamam.
Ben de tıkladım. Geldi karakter.
Videoda mısın?
Evet.
Alınmıyor ki karakter.
Arkadaşlar. Nasıl alınmıyor? Nerede bakayım? Mor. Hakikaten niye olmadı?
Bende de olmuyor.
Lan?
Kazıklandık mı?
Bilmiyorum. Aga dönüşsene. Allah Allah. Neyse. Gel biz ikiye geçelim.
Neredesin?
Burada. Lan. Ah bildiğim. Aa dönüştüm. Dönüştüm.
Hani? Bu musun?
Hayır. Hah bak. Gel zıplıyorum.
Bu.
Al işte biri gidiyor. Hadi gel.
Dur. Ya sen nasıl oldun ya?
Ben de dönüştü işte.
Ben de Robux istiyor.
Tamam. Robux mu?
Ha?
Hayır Ali, o açmadığın karakterdi.
Yes.
Ali sen dokunmamışsın ki ona.
Yoksa tamam, ben yeniden yapayım.
Tamam geliyorum. Hemen yapalım bak, izleyicileri bekletmeyek. Gel. Zıpla zıpla. Bastım. Bak öyle fake falan. Çabuk ol. Öyle fake falan anlatmayalım. Şimdi sen
Dur.
öldün mü? Aa, İlla ben de öleceğim. Lan. Oradan o kenardan. Ya ben de ölümsüz oldum. Hah. Gel hadi.
Yes, düğmeye bas.
Bastım. Allah. Hadi bak fake falan at. Ben mi geçeyim? Al işte. <laughs>
Yes, niye bırakıyorsun?
Ya sen bir an oraya geldin, ben de şey yapacağım san. Ben geçeceğim sandım. Hadi bak ben basıyorum. Al işte basmıyor. Hadi gelsene. Ya Ali ya. Ya ama ben seninle oynamayacağım. Yeter, videodayım ama ya.
Yes ya. Lütfen son baş öldürürsen başka hiç yapmayacağım.
Bak videodayım ama. Yeter ya.
Bas. Ama sakın fake atma.
Ya tamam hadi.
Yeşil.
Bak sen de bana atma. Yeşil. Ben de oyundan.
Bastım.
Ya yeter ama.
Yes.
Ben de oyun yavaştan geliyor. Hadi çık üstüme.
Neredesin?
Bak ben çok uzunum. Senin bacaklarına uzanıyorum. Tamam aç. Aç.
Bastım.
Hayır yanına gel. Dokun şöyle. Niye almıyor? Ali beni de alır mısın yanına?
Neden?
Bak burada birileri var. Çabuk. Geldim bırak. Bırak bırak gidiyorlar ya. Neyse Ali ben gidiyorum. Ya illa dönüşmek zorunda değiliz.
Alınmıyor. Hı, tamam. Ama yaz karakterlerimiz oluyor.
Ya buna gel o zaman, bunu al.
Sen nerede almıştın?
Al işte. Ya keşke kendi server...
Gir.
Lan?
Gir, gir, gir. Ben de girdim. Gel.
Ya beni 4 oyuncuya ışınladı bu.
Tamam çık hadi. İki, ben 2'deyim. 2. Yes. Ben seni bekliyorum. Gel canım kardeşim. Gel gel yolumu açayım. Gel.
Fake atma.
Açtım. Gel. Gel. Gel.
Herkes geçiyor. Açtım.
Geçemedim. Tamam.
Gel.
Sağ ol.
Bekle. Bunlar bize fake atacak. Ali gel. Bak. Sen kırmızıya bas.
Hı?
Kırmızıya bas.
Bas.
Tamam. Ben şimdi sarıya basacağım. Gel.
Uy geldim.
Tamam.
Ah beyazı nasıl çıkacağız?
Benim üstüme çık. Tamam. Hop. Onlara yetişmemiz lazım. Gel hadi çabuk. Yetiştin mi?
Yetiştim.
Ben de oyun dondu. Al işte, alamıyorum ya.
Ben de.
Ya. Oyun ben de çok fazla kastı ya. Acaba bu videoyu yollamasam mı ki?
Ya sen gel. Aa, ben aldım.
Ah aldım. Aldım.
Ben de.
Gel. Şimdi hangisine? Floppa'ya gidiyoruz. Ona dönüş.
Hı, flop ama.
Ha, bekle ben şuradan. Nerede o? Burada. Tamam dönüştüm ben.
Aldım ben dönüştüm.
Bu mu sensin?
Evet.
Gel.
Gel. 2. Floppa.
3. Floppa'ya gidiyoruz. Gülen yüzlü Floppa. Ha.
Kırmızı kırmızı.
Kırmızı.
Maviden geçtim ben.
Ha, şimdi kırmızılara değebilirim ben. Sen de mavilere değebilirsin.
Sen kırmızı mı oldun?
Evet.
Ben mavi. Öldüm ya. Mesela.
Mavilere değeceksin sadece. Al işte.
Şişkoyum ya.
Hadi. Bir de sen tabletten oynamaya alışıksın.
Hı.
Telefondan değil. Ver geçeyim mi istersen? Ver geçeyim mi?
Dur ben kırmızı olayım.
Ali ama olmaz ki.
Nasıl yani?
Ya birinin mavi olması lazım. Hadi. Ya! Ver ben geçeyim mi? Ya hadi izleyicileri oyalamayın. Ya adama bak ya.
Geçtim ben.
Bana şey üfledi ya.
Ne?
O adama dikkat et. O sana fön makinesi tutuyor. Ya aga yeter ya.
Yes, hadi kırmızı ol. Sen ben mavi.
Ya o adam bize fön makinesi üflüyor. Al gitmiş.
Ne?
Gitmiş. Ali ben şu çocukla yapayım mı? Ali hadi telefonu ver ben bir geçeyim sana.
Al.
Tamam. Lan.
Orada.
Al.
Sen.
Geçtim.
Gel. Şimdi sen ben sarıya mı basayım? Sen sarıya bas.
Hayır dur. Ay sakın kırmızıya değme. Sakın. Sen mavisin. Maviye geç.
Dedim. Sen.
Tamam gel. Koş. Ben kırmızıyım unutma. Sen mavisin.
Üstüne zıplayayım. Geç.
Al işte ya. Al işte ya.
Ay bir tane adam kırmızı olsun. Ben mavi. Kanka gel. Gel.
Ali.
Pardon.
Ali sen hangi renksin?
Mavi. Yes.
Şöyle karşı karşıya atlasak olmuyor, yetişmiyor.
Birbirimizi desek ne olur? Ya of ya. Şu adam itiyor bir saat.
Ya tamam ben burada bitireyim. Yeni videoya geçelim.
Yok ya. Ben de bitiririm hocam ya. Dur. Kalkayım mı?
Aga videoyu kesmeyi bulsam var ya müthiş olacak. Aha biri basmış.
Yeter ya. Yeter ya.
Lan.
Ya zıplanmıyor ki. Düz dur.
Gel.
Geldim.
Tamam. Hangi renksin?
Maviyim. Maviyim. Geç geç. Üstüne zıplayayım. Biraz birazcık yakınlaş. Yakınlaş.
Ya nasıl öldün? Ali.
Geçtim hemen. Kanka sen ben maviye basayım kanka. Lan sen.
Aa yanlışlıkla maviye bastım. Neyse sıkıntı yok.
Gel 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 gel. Yes koş. Ben maviydim. Tamam geç geç. Yes hangisinin üstüne atlayayım ben?
Bilmem.
Kene atladım. Yes gel üstüme bin. Üstüme bin.
Ali. Ya Ali niye fake atıyorsun?
Yes hayır düz olmak için yaptım valla.
Ya Ali ama benim atladığım sırada yapma. Al işte.
Öldün mü?
Al işte ya. Nuplar hadi gelin nuplar.
Gel. Gel. O, siz kırmızısınız ya. Ya sen hemen geç oradan. Hiç kimseyi bekleme. İstersen.
Ali dur, kıpırdama. Tamam geçtim. Gel. Floppamızı da aldık.
Olmuyor. Ha, tamam aldım.
Ben aldım.
Ben de geçerim.
Tamam gel hemen şuradan floppaya girelim.
Floppa olayım.
Dur bekle, ben bir floppa alayım.
Floppa. Floppa. Ne pinle? Floppa.
Tamam.
Floppa.
Oldum.
Floppa gel. Gel, hamburger olak.
Aa, yanlışlıkla floppaya girdim. Çık.
Çık çık. Öyle çıkamıyoruz ya.
Aa, yanlış yaptım.
Yanlış şeye bastım.
Evet diyecek.
Hadi. Gel gel. 4 gel.
Burger.
100 4 4.
Tamam biliyorum. Burger. Hadi bas evet.
Bekle. Bastım.
Line.
Gel. Üstüne çıkacağım ya.
Aa! <laughs>
Ben çıktım çıktım.
Şşt bro.
Üstünüze çıkayım, gelin gelin. Oradan değil. Gel.
Nasıl değil?
Gel gel. Burada da var düğme.
Tamam.
Üstüne zıplayayım. Yes.
Hadi.
Tam zıpladım.
Ha. Aa, yukarı çıktım.
Gelin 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 gelin.
<laughs>
Kim şuradan şuradan geçeceğiz.
Bekleyin ben. Ali gel gel gel.
Abi bir mavi aç. Lan mavi aç.
Ya Ali sen sarıyı aç. Gel buraya.
Ne?
Gel sen sarıyı aç.
Gel. Sarıyı nasıl açacağım yes? Sen ilk mavi açacaksın.
Hadi.
Sonradan ben sarıyı açacağım.
Ha doğru. Mavi açacağız.
Oradaki mavi. Yoksa biz buradan çıkamayız.
<laughs> Bastım.
Nasıl?
Çıkın. Tamam sarıya basın hadi.
Ne?
Hadi sarıya bas.
Bastık.
Tamam. Çıkıyorum. Çıktım.
Gelin.
Yeşile basın hadi.
Gelin gelin gelin.
Ha! Bırak hadi. O çocuk gelmesin. Ya niye bırakmadın? Ya itiyor beni. Hain.
Gel.
O çocuk gelmesin. Tamam aldım ben.
Ben de aldım, gel.
Tamam.
Gel.
Hemen şuradan şeye girelim. Neydi bu kuşun adı ya? Aman neyse.
Hamburger oldum.
Aa dur, ben niye dönüşüm?
Burger.
Hamburger.
Hadi aşağı. Diyor sen neredesin?
Ben 5. yere geçtim.
Nasıl? 5. Burada mısın?
Hı hı. Ama morfa dönüşmedi. Çünkü buradayım. Hah oldu.
Ramazan.
Hadi bas. Bas ben geçeyim. Tamam bırakabilirsin. Bir burger olarak parkur yapıyorum.
Dur bırakma sakın.
Görüyorum ben seni buradan. Ekranı küçülttüm. Tamam geçtim, bıraktım.
Mavilerin hepsine basacağım ama.
Evet. İlk önce
Gel hızlı.
tamam. Bastım.
Bastım.
Tamam. Şimdi ikimiz de maviye basıyoruz.
Dur.
Aa, sende parkur varmış. Bende yok.
Bastım.
Bastım. Koş.
Gel gel.
Dokundum. Aldım, gittim.
Gittim.
Hemen morflardan dönüştüm. Tamam. Ben artık kuşum.
Ben de.
Gel. Çıkalım şuradan. 6'ya giriyoruz.
6.
6 burada.
Tamam. Girilmedi.
Girdim. Aa, ilk başın kapısı açık.
Dur girme sakın. Beni bekle. Geldim. Gel gel.
Ali bunlar oynamayı bilmiyor net.
Gel gel. Gel Yağız. Düğmeyi ben basayım dur.
Bas.
Ben basacağım Yağız dur.
Nasıl olsa ben YouTuber'ım.
Geç.
Ya çocuğa açtın kapıyı ya. Bas. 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 Bas.
Bastım.
Tamam. Şimdi o çocuk açıyor. Bekle.
Aç aç.
Açtım.
Aç. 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 Aç.
Ah.
Aç. Sağ ol.
Tamam.
Gel.
Bas.
Bastım.
Şu açıldı. Bas. Bas çabuk, geri gidip bir daha bas. Ha, böyleymiş.
Hızlı. Bas.
Bastım.
Bas.
Bastım. Gel.
Bastım.
Tamam.
Bastım.
Şimdi ben şuradan gideyim.
Ben buradan gidiyorum.
Hadi sen düğmelere basıp açacaksın.
Tamam bana. Ben sana mı açacağım?
Ben de sana açacağım o sıra.
Aa.
Açtım.
Bu parkurun prosuyuz ya. Değil mi?
<laughs>
Aldım.
Tamam, ben hemen şuradan dönüşeyim. Neyse şuraya bir gideyim de.
Burası biliyorum.
Ali en üstte, en üstte.
Artistik. Evet biliyorum.
Hı, olmuşsun. Niye dönüşmedi? Hah, dönüştü.
Gel.
Şimdi 7'ye geçiyoruz.
Gel. Ay yedi Lego adam var. Birinci sırada.
Arkadaşlar burayı bitireceğiz bir videoda.
Evet.
Bir video.
Bitirmezsek adam değiliz.
Hangisi olacaksın?
Mavi. Mavi.
Tamam. Hı.
Geçtim. Gel.
Al işte.
Öldün mü? Öldün mü Yağız?
Hayır. Gel.
Gel gel.
Hadi.
Üstüme bin.
Dur kıpırdama. Ali. Neyse dur. Al işte, biliyordum ben.
Gel.
Ha, değmedim.
Ancak kırmızı olarak geçebilirim.
Birbirimize değsek. Dur kıpırdama. Tamam.
Geç.
Messi'nin üstüne atla. Dur o sana fake atacak. Hayır beni kıpırdatıyor. Gel. Hadi sen mavisin geçersin. Ya bu Messi hain ya. Zaten Ankara Messi golü de basit, sağ sol sağ sol. Bir de bir tane vuruş gol. Onu ben de yaparım. Bak bir de burgere dönüşmüş. Gel, atla bana. O çocuk sana fake atıyor.
Geldim geldim yaz.
Tamam. Dur bekle, sen bana açacaksın.
Tamam açtım.
Ben de sana açayım. Ama şu an senin rengine değiyorum.
Hadi hemen hemen.
O çocuk gelmeden çabuk.
Bak.
Neyse o gelmiyor, başkalarının şey yapıyor.
Gel gel. Oh aldık.
Lego. Hemen ben şuradan Lego'ya dönüştüm.
Çalıştım. <laughs> Çok güzel yürüyorum ya.
<laughs> Minecraft'ta APNX miydi, Volage miydi?
Çok eğlenceli yürüyorum ama.
Birisi video çekiyordu.
Gel 8 kamera var.
Orada
TikTok'ta kamera. Yes.
spamladım kutu. Aa çocuklar <laughs> kazık.
Yes yes. Dur dur dur. Sadece ben yapayım. Dur.
Shift lock aç.
Tek değil.
İtekle.
Lan oraya değil, şu tarafa biraz itin. Biraz it.
Bak shift lock'la iteceksin.
Biraz it. Biraz it. Biraz.
Aa, düştü.
Of ya of ya.
Bu arada bu dördümüz de Türk'üz ha.
Nasıl? Bunlar Türk mü hepsi?
Evet, birinin ismi Ayaz, birinin Efe. Bu videoyu izliyorlarsa onlara <laughs> selam olsun.
Video çekiyorum yazsana, video çekiyorum.
Şaka şaka. Öf Ali ya, ne yapacak sanki onlar? Ben YouTuber'sam. Dur! Bekle. Hafif şöyle. Düşerse ben şuradan son anda Muslera gibi atlayacağım. Run. Shift lock'la iteceğim böyle, omuz atacaksın. Omuz.
Ya zor. Hiçbir şey yapma. Ama oğlum öyle etme ya.
Shift lock'u niye açtım ben? Ali dur, itekleme beni. Neyse. Şeye basmayayım.
Düştüm ya. Biri kırmızıya bastı kesse. Keşke de. Neyse ne.
Bekle geliyorum. Eğer beni orada iteklemesen.
Hayır geldim. Geç.
<clears throat>
Kendi başıma çıktım. Geç gel.
Zaten orası öyle.
Geç.
Hadi.
Sen geç.
İyi tamam. Bak fake atma.
Tamam. Tamam hiç fake atmayacağım.
Videodayım. <clears throat> Bastım.
Tamam bas. Ya burada düğme yok.
Sen bak. Ali sen geri mora basacaksın. Sen geri mora basacaksın. Neyse dur, süre yetme.
Bastım.
Bekle. Süre bitsin. Neyse. Belki geçeriz. Hadi çabuk.
Tamam.
Ay yes, geçtim.
Tamam. Alamadım.
Aldım kameraman, ben de aldım.
Aldım.
Ya son anda geçtim.
Ben dönüştüm. Arkadaşlar burayı bitirince videoyu kapatıyorum. Hadi. Hadi bakalım.
Aa, daha başkalar varmış.
Evet ama onlar 3-4 kişilik falan. Gel hadi 9.'ya giriyorum.
Ha. Tamam. 10'da bir sürü kişi var.
Evet 4 kişi.
Gel gel. Yaz.
Girdim.
Ben girdim.
Bu ne? Ben hemen şuraya gittim.
Az çıktı. Tam mora bas. Oha, ben de hemen maviye basayım. Bastım, koş. Yes, ben koşacağım, sen de. Hı.
Ali dur. Aynı anda koş. <laughs> Dur ben çıkayım.
Tamam gel.
Nasıl olsa ben YouTuber.
Üstüme çık.
Ha doğru. Ya. O tırmanışı. Ya Ali ya.
Özür. Çıktın zannettim, pardon.
Bu arada tırmanma efekti çok güzelmiş. Bana bir bak.
Yes, ben tırmanayım mı?
Aa! Ya Ali ya. Ama YouTuber benim.
Ben tırmanayım.
<laughs> Ya bana ne?
Yes. YouTube sensin diye sen mi tırmanacaksın?
Evet. Ali ama izleyiciler var bak hadi. Bak çok iyi değil mi?
Açılmadı.
Aa.
Açıl. Yes. Açıl da bırak. Gel. Aşağı atla.
Ha!
Sen kırmızı, ben mavi.
Tamam. Run.
1, 2, 3 dediğimde bas. 1, 2, 3.
Koş. Ha! Düşüyordum. Hakimi seni good down.
Bastım, gel.
Yani, ya hemen ben dönüşeceğim ona. Nerede?
Dönüştüm.
Heh, burada.
Dönüştüm ben. Yes. Yes. Bir tane de 11'e kadar gelsek.
Ya Ali 11 yapamayız ki. 11 3 kişilik. Hatta hangisini diyorsun?
Gel. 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 Hadi. 1.
Bekle.
10. Hadi. Gel. Yes. Hızlıca gel. 1, 2.
Geldim. Oo, Sünger Bob. Bekle, niye gelmedi?
Ha, Sünger Bob, Sünger Bob. Ha.
Heh. Sünger Bob.
Gel gel.
Sünger Bob Garibancolon.
Yes, açtım.
Oy.
Yes, açtım.
Hop bastım.
Zıplayın.
Aa, düşeceğim.
Yes.
<laughs>
Hadi lan. Yes, ben geçtim.
Ah, evet.
Geçtim mi?
Ali burası çok gıcık.
Nasıl?
Dikkatli ol.
Nasıl?
Çok dikkatli ol.
Öldüm.
Lan kameraman açtık ya.
Lazere de. Aga buraya geçmemiz bayağı zor olacak. Bu arada kutu lazere değilse.
Lan Deeper. Lan. Allah razı olsun.
Hadi. Bas. Bas adam. Bassana. Tamam.
Öldüm ya.
Aga biriniz yeşile bas. Aa dur.
Yaz ben başta kaldım ya.
Aga onu nasıl götüreceğiz? Büyük.
Yaz ben burada kaldım. Uf ya.
Hadi sen o adamla yap işte.
Kanka bastın mı? Aç.
Aga ben gitmem. Düzgünce biriniz yapıyorsanız yapın. Yanlışlıkla kutuyu spamladım. Ya. Ya. Ay.
Gelin. Yağız onu oradan geçireceğiz. Gelin. Kanka gelin gelin.
Beyler ben şu düğmeye basıyorum. Aa! Öleceğim. Aa ölüyordum.
Ah. Ya düğmeye biri bassın işte.
Bastım ama olmadı. Mecbur kutu gelecek.
Öldü. Yes. <clears throat>
Al işte. Hadi ya. Hadi beyler ya. Ya bak adam kutuya spam. Bayım oradan çekilir misiniz?
Yes. Sizin de yapacağınız işin de.
Bayım oradan çekilir misiniz? Ya hadi ya beyler yeter. Ya siz deli misiniz?
Bir tane adam var kutuyu lazerden geçirdi.
Basayım mı spamlara?
Yes.
Hı.
Hayır.
Hı. Ali çok dikkatli olmalısın çünkü lazere değersen ölüyorsun ama kutu ölmüyor. <laughs> Al işte. Ay aslan. <gasps> Adam deli. Hatta o kızmış. Ya gitti spamlara bastı ya. Ya al işte. Ya bu adamlar varken geçmemiz imkansız.
Ya kutuyu lazere iteyim de görürsünüz siz. Neyse arkadaşlar, ben burada videoyu bitireceğim çünkü bunlar bizi çok gıcık etti. Ali gel, video kapanışını yapalım.
En başa gel. Öl. Öl.
Reset mi çekeyim? Arkadaşlar bunlar bizi geçirmeyecek. Gel. Şu morfunu al. Neredesin?
Buradan.
Hani?
Öl.
Ya Ali. Ben öyle demedim.
En başa
Reset çek. Tamam. Gel video kapanışı yapalım çünkü bunlar bize rahat vermeyecek. Yanıma gel. İstediğim bir morfunu al. Hatta ben bunu değiştireceğim. Bunda video kapanışı yapmayacağım. Ne yapacağım biliyor musunuz? Floppa'yla. Hadi gel yanıma. Tamam, sen de on Lego adamla mı?
Hı.
Gel yanıma. Arkadaşlar umarım videoyu beğenmişsinizdir. Kanalımıza abone olmayı, bildirimleri açmayı, like atmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz. Emot yokmuş. Bay bay.